Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Beraber krep yapalım. Burada iki tane yumurtam var. Ee, üç bardak suyum var. üç bardak da sütüm var. Bir paket kabartma tozum var. Bir miktar tuzum var. üç bardak da unum var. Bir çay bardağı, yarım çay bardak da yağım var. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Sıvılarımı harmanlayalım. Bismillah. İki bardak süt oldu. Ne yapıyor? Nasılsınız? Bu arada inşallah iyidirsiniz sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bismillah. Üç bardak da sütümü koydum. Ben göz kararı çay bardağı, yarım çay bardağı yakın yağımı kattım. Bismillahirrahmanirrahim. Sıvılarımı karıştıralım. Bunu az yapabilirsiniz, daha fazla arttırabilirsiniz de sevgili arkadaşlar. Havalar sıcak, çocuklar bir şey yemiyor. Böyle bir şey olsa çocuklar belki krepin bahanesiyle belki bir iki yerler. Burada üç bardak unum var. Burada kabartma tozuyla tuzum var. Bir paket. Unumu kontrolü dökelim. Benim krepim hamuru böyle oldu sevgili arkadaşlar. dört bardak un aldı. Bismillah diyelim. Burada da peçetemi koydum tabağıma.
Kreplerim böyle pişiyor. Kreplerimi yaptım. Ben hem çikolatalı yapacağım hem de peynirli. Bismillahirrahmanirrahim. Hamuruna peynir koyabilirsiniz. Soğan rendeleyebilirsiniz. Taze soğan doğrayabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bunu da peynirli yapalım. Kreplerimizin son hali böyle yap oldu. Yapıp denemek isteyene afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.